Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Zemzem'in Ev Hayatı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere şöyle yumuşacık puf puf bir çörek tarifi veriyorum. Hemen malzemelerimi ben buraya ayarladım. Hamurunu yoğuralım. Şöyle bir paket instant maya var arkadaşlar. Dilerseniz bir paket e, bir yemek kaşığı kuru maya veya da bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle tepeleme dolusu bir yemek kaşığı da toz şekerimi ilave ediyorum. Mayamı aktifleştirsin diye. Şöyle üç su bardağı suyumu cezvemde ısıttım. Ilıttım yani, böyle çok fazla kaynar da değil, ılık. Şöyle mayam ve şekerimi güzelce karıştırıyorum arkadaşlarım. Şöyle leğenimin içerisine altı su bardağı unumu aldım. Şimdi bunu yavaş yavaş ilave ederek çöreğimin hamurunu yoğuracağım. Şöyle yine bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum unumun üzerine. Unun markasına ve kalitesine göre un ölçüsü değişiklik gösterir arkadaşlarım. Ununuzu dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Böyle kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Dediğim gibi ben unumu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. En son hamurun şu kıvamını, dokusunu sizlere de göstereceğim. Bu kıvama geldiğinde un ilave etmeyi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çöreğimin hamurunu yoğurdum arkadaşlarım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Böyle çok sert bir hamur da değil. Böyle çok böyle cıvık, ele yapışan bir hamur da değil. Şöyle görüyorsunuz kıvamını. Bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi hamurumun üzerini kapatıyorum. Ve bu şekilde oda ısısında mayalanmaya bırakıyorum. Odanızın ısısına göre mayalanma süresi değişiklik gösterecek. Şöyle çöreğimin hamuru mayalanmış arkadaşlarım, görüyorsunuz. Böyle puf puf olmuş. Şöyle göstereyim size. Şimdi şöyle masamın üzerine un serpip hamuru masamın üzerine alacağım.
Şöyle yapışmasın hamurum diye de masamın üzerine biraz un serptim. Kenarlarına da serpelim şöyle. Şöyle hemen bir hamur kesme aparatımı aldım. Hamurumu küçük parçalara ayırıp böyle bezeleyeceğim elimde. Şunu da şöyle yapalım. Bu arada kullandığım malzemeleri de açıklamalar kısmına eklerim arkadaşlarım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Videomda kaçırdığınız yerleri olursa şöyle. Şuraya da böyle iki yüz elli gram tereyağı erittim. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Evde ne varsa margarin, tereyağı fark etmez. Şöyle hemen hazırladığım bezelerimden bir tanesini alıyorum. Merdanem ile böyle servis tabağı büyüklüğünde büyütüyorum. Şimdi bunu kenara aldım. Şöyle büyüttüm. Gördüğünüz gibi. Açarken böyle bol bol unla çalışıyoruz. Böyle hafiften yumuşak bir hamur yapışıyor çünkü. Şöyle ikinci bezemi de yine aynı şekilde açıyorum. Şimdi bu açtığım bezemin üzerine arkadaşlarım şöyle erittiğim tereyağımı kaşığımla sürüyorum. Şu tekrar ilk açtığım bezeyi de onun üzerine alıyorum. Yine bunun üzerine de tereyağı. Böyle kat kat hepsini bezelerim bitene kadar hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yani. Devamında bu şekilde hazırlayacağım. Hemen dedim ben size baştan bir göstereyim. Ben daha sonra diğerlerini açmaya Devam edeyim şöyle. Artık videomu da burada kapatayım ki uzamasın. Daha sonraki yapım aşamalarında tekrar gösteririm size. Şöyle tamamını yaptım arkadaşlarım, görüyorsunuz. Ben biraz bu tarafa çekerken hatta büyüttüm bile. Şöyle yine un serpeyim biraz, hamurum yapışmasın. Şimdi bunu şöyle elimle hem bastırarak hem de çekiştirerek tekrardan büyütüyorum. Böyle milföy lezzetinde kat kat yumuşacık bir çörek hazırlıyoruz. Şöyle birazcık yağımdan kaldı. Tekrardan ara katlarına sürmüştük ya. Üzerine de yağ sürüyorum. Böyle e, açmaya başlamadan önce birazcık bekleyin ki arkadaşlarım arasına sürdüğünüz e, tereyağı birazcık donsun ki böyle bastırırken kenarlarından fışkırmasın. Rahat açabilin yani tekrardan. Birazcık beklemeniz gerekiyor bu aşamasında. Şöyle kenarlarını incelte incelte. Böyle sanki katmer lezzetinde bir çörek hazırlıyoruz. Şimdi açtıktan sonra tekrardan şu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Yine katlamış olduğum kısmına da şöyle birazcık yağ gezdiriyorum. Toplamda böyle iki yüz elli gram tereyağı yeterli geliyor. Görmüş olduğunuz gibi hatta birazcık daha kaldı benim. Onu da böyle üzerine yumurta sarısını sürerken kullanırım. Şurayı da katlayalım. Şimdi bunu tekrardan tepsimin büyüklüğünce büyüteceğim. Kullanmış olduğunuz tepsinin ebatına göre büyütebilirsiniz. Hemen fırın tepsime aldım. Hamurumu da böyle dikdörtgen olacak şekilde açıyorum. Şöyle bir tepsi kullanıyorum görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi bunu ben şöyle tepsimin içerisine tam ortalayacak şekilde alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu yağlı kağıtla e, geçenlerde kurabiye yapmıştım. Ona kullandım ve atmadım. Böyle görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıtlarda tekrar tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir kullanımda atmanıza gerek yok yani. Ben öyle yapıyorum vallahi. Şöyle çöreğimi tepsimin büyüklüğünce büyüttüm arkadaşlar. Ee, biraz önce içerisine tereyağı eritmiş olduğum tavamın içerisine bir tane yumurta kırdım. Şöyle göstereyim. İçerisinden birazcık da tereyağı vardı tabii ki. Hemen onu şöyle çöreğimin üzerine döküyorum. Fırçamıyla şöyle yayıyorum. Bu arada yumurtayı bütün olarak kullandım. Hem akı var hem de sarısı var. Ayırmadım akını sarısını. Fırınımı da ısıttım arkadaşlarım. Önceden ayarladım. iki yüz derecede ısınıyor şu an. Hemen sıcak fırınımın içerisine çöreğimi yumurta sarısını sürdükten sonra vereceğim. Şöyle yapıyorum. Birazcık da şekil verelim. Eskiden böyle üzerine çatal batırırdık köydeyken. Biz küçükken annem yapardı. Böyle çatalla şekil verirdik. Şimdi ben de biraz dedim kaşıkla şekil vereyim. En son fırına vermeden önce şöyle üzerine birazcık da çörek otu serpiştiriyorum. Çocuklar seviyor. Dileyenler sade hazırlayabilir veya da susam serpebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çöreğimi fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Böyle çöreğim fırından çıktı arkadaşlar. Dedim son halini de sizlere şöyle bir göstereyim. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Böyle iç dokusunu, yumuşaklığını sizlere göstereceğim. Şöyle görüntüsü güzel duruyordu. Böyle de bir çekmek istedim. Şöyle hemen çöreğimi bıçağımla bir dilimliyorum. Sıcak ama sizlere göstermek için böyle sıcak sıcak dilimliyorum. Siz evde e, hazırladığınızda birazcık soğumasını bekleyin dilimlemesi için. Bu kenar kısımları hamurlaşıyor çünkü sıcak sıcak dilimleyince.
Çöreğimi ara katlarını size göstereyim arkadaşlarım. Böyle görüyor musunuz? Kat kat. Üf, kaynar. Çıkan dumana bak. <laughs> Kaynar kaynar dediğim gibi gösteriyorum size. Çünkü kahvaltı yapacağız şimdi. Hemen çekeyim size göstereyim. Çöreğimiz bu şekilde arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar başka tariflerimde, videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.